Evet, ilk sorumuz girilen bir n doğal sayının sayısının kare bölenlerinin sayısını hesaplayan bir algoritmanın adımları aşağıda verilmiştir. Bu algoritmayı aslında hesaplamıştık daha önce. Şimdi n doğal sayısının girilmesini iste. N doğal sayısını iki üzeri a üç üzeri b şeklinde asal sayıların kuvvetlerinin çarpımı olarak yaz. Sonra üslere bak. A, B, C, D dediğimiz sayılar üsler. Üslerde oluşan sayılar. Çift olanları olduğu gibi al, tek olanları birer eksilt. Üçüncü adımdaki sayıların hepsini ikiye böl. Dördüncü adımdaki sayıların hepsine bir ekle. Beşinci adımdaki sayıların çarpımını yaz ve işlemi bitir. Evet. Örneğimiz de var. üç bin iki yüz kırk sayısı asal çarpanların kuvvetleri biçiminde yazıldı. Önce üsleri aldık. üç, dört, bir. Sonra ne yaptık? Üçüncü adımda e, ne yaptık? Çift olanları olduğu gibi alacağız. Tek, e, tek olanları bir eksilteceğiz. üç tek olduğu için bir eksilttik. iki oldu. Büyüteyim şurayı. üç tek sayı eksilttik. iki oldu. dört çift sayı olduğu gibi aldık. bir tek sayı bir eksilttik. sıfır oldu. Sonra algoritma diyor ki bu sayıları ikiye böl. Bölersem ne olacak? bir, iki, sıfır dizisini elde edeceğim. Sonra diyor ki algoritma bu sayıların hepsini birer fazlalaştır. İşte bir yerine iki, iki yerine üç, sıfır yerine bir geldi. Son adımda da bu üçünü çarp, ekrana çıktı olarak ver diyor. Algoritmamız böyle çalışıyor. Şimdi bu algoritmaya göre şu sayının kare bölenlerinin sayısı kaçtır diye sorulmuş. Bulalım. Üstleri aldım önce on bir, dokuz. Çift sayı olanlar on bir ile dokuz ikisi de tek sayı olduğu için çift sayı olan yok. İkisini de bir eksilttim. on ile sekiz oldu. Bir sonraki hamlede ikisini de ikiye böldüm. beş ile dördü buldum. Bir sonraki hamlede de ikisini de bir fazlalaştırdım. altı ile beşi buldum. Bu ikisini çarptım. Ekrana çıktı olarak yazdım. Algoritma işi tamamdır. Cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuz bir algoritma verilmiş. Bir doğal sayının asal çarpanlarının kuvvetleri girildiğinde bu sayının pozitif çift bölenlerinin sayısını hesaplayan, pozitif çift bölen sayısını hesaplayan bir algoritma e, yukarıda verilmiştir. Bir bakalım ne diyor? Pozitif bölen sayısı üstlerin birer fazlalarının çarpımı. bir artı A bir, bir artı A iki, tamam. Tek bölen sayısı ne? ikiyi iptal ettim. Şu ikiyi iptal ettim. Ee, ne olacak? Ee, bir artı A iki, bir artı A üç, bir artı A n buna eşit olacak. Ee, pozitif bölen sayısından tek bölen sayısını çıkardığım zaman neyi bulacağım? Sonucu bulacağım. Şimdi üsttekinden alttakini çıkarınca aslında şurayı bir artı A iki, bir artı A n parantezine alarak şurada sanki önünde bir varmış gibi Çarpanlara ayırma bilgisi kullanılarak A bir yıldız deyip e, bu ifadeyi A bir yıldız şu bölge, bir daha yazmayacağım. bir artı A iki, bir artı A üç, bir artı A N olarak yazabilirim. Şimdi bundan daha kısa olan e, aşağıdaki algoritma da aynı işi görmektedir. Daha mı kısa? Evet, azıcık daha kısa. Bu algoritmanın doğru çalışması için K yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bakalım. Şimdi şu eşitlikte A bir, A iki, A üçü girdik. iki sayısının üstünü bir eksilttiğim zaman hani ikinin birini ayırıyorum. iki üzeri A bir eksi bir diyorum. Çarpı üç üzeri A iki çarpı üç üzeri beş üzeri A üç, böyle devam edip gidiyor bu sayı. Devam edip gidiyor. Şuranın pozitif bölen sayısı neyse iki her tarafa çarpım olarak ayırdığım için e, sonuç hep çift sayı bölenlerinin sayısını verir. Onu nasıl bulacağım? Şunların bir fazlalarının çarpımı. A bir eksi birin bir fazlası A yıldız. Yani çarpma manasına geliyor. A iki artı bir yıldız, A üç artı bir yıldız, böyle devam ediyor. Şimdi bir artı A iki, bir artı A üç, bir artı A M burada var zaten. Önüne çarpım olarak neyi koymam gerekiyormuş? A bir, A biri. K yerine demek ki yazılması gereken A birmiş. Cevabımız A seçeneği oldu. Evet.